Arkadaşlar merhaba. Bugün benzinlikteyiz. Tost makinesi varmış. Tost makinesini deniyoruz. Tost makinesinden seçim yaptık. Şimdi kartımızı okuttuk. Kartı okuttuktan sonra geliyoruz buraya. Tostu hazırlıyor. İlk tostumuzu aldık. İkinci tostumuz normal. Karışık tostumuz geliyor. Pişiriyor. Yalnız inanılmaz yakıyor, haberiniz olsun. İlk tosttan biliyoruz. Şu an buradan içeceğinizi de alabiliyorsunuz. Aynı zamanda buradan da tostumuzu alacağız. Şimdi yaklaşık olarak bir saniye sonra tostu veriyor. Şu an gelin. Hemen hiç videoyu da kesmeden tostumuzu alıyoruz. Tostu aldık. Gördüğünüz gibi karışık tost. Burada son tüketim tarihi var. İçindekiler yazıyor burada. Bilgiler falan var. Gluten içermiyor ve süt ve süt ürünleri de içermiyor. Evet, bakalım nasılmış. Of, yanıyor. Gerçekten yanıyor. Tost makinesinden yeni çıkmış. Şöyle kızarmış. İçinde ne zamanın tostu.